Aralarında çocukların da bulunduğu yüzlerce kaçak göçmenin kar yağışı altında tek sıra halinde yürümesi bazı sosyal medya hesaplarında paylaşıldı. Van Valiliği ise bunun üzerine harekete geçti. Karda tek sıra yürüyen yüzlerce kişinin yer aldığı görüntülerin İran'da çekildiğinin değerlendirildiği duyuruldu.
Aralarında çocukların da bulunduğu yüzlerce kaçak göçmenin kar yağışı altında tek sıra halinde yürümesi bazı sosyal medya hesaplarında paylaşıldı. Bunun üzerine Van Valiliği harekete geçti. Karda tek sıra halinde yürüyen yüzlerce kişinin yer aldığı görüntülerin İran'da çekildiğinin değerlendirildiğini duyurdu. Van Valiliği on iki Ocak iki bin yirmi iki tarihinde bazı sosyal medya hesaplarından Van üzerinden Türkiye'ye kaçak yollarla giriş yapan kişiler olduğu iddia edilen paylaşımlarla ilgili bir açıklama yayınladı. Açıklamada yapılan araştırmalarda görüntülerin ilimiz sınırları içerisinde çekilmediği tespit edilmiş olup görüntülerin İran topraklarında çekildiği değerlendirilmektedir. Güvenlik birimlerimizce Ocak ayı içerisinde illegal yollarla ülkemize girmeye çalışan toplam bin yüz otuz yedi düzensiz göçmen engellenmiştir. Ayrıca Ocak ayı içerisinde göçmen kaçakçılığı yaptığı tespit edilen kırk dört organizatör yakalanmış, haklarında yasal işlem yapılarak adli mercilere teslim edilmiştir denildi.